Ben Songül Karaoğlu, muhtarın kızıyım, Alanköy muhtarın.
Evet.
Burada piknik yapıyoruz.
Evet, evet.
<laughs> Evet, Kızlarıyız hepimiz.
Biz hep kızlarıyız.
Bir de küçük var köyde.
Evet, Bu Ben gelin oluyorum.
bu da Sinan köyden geldi.
Bu gelin oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Yeğen sen de geldin.
Evet, bu da geldi.
Evet.
Piknik için geldiler.
Selam söylüyoruz.
Vallahi Babana araştırıyoruz. Adam evleneceğim dedi.
İyi olur ya.
İyi olur, araştırın bak.
İstiyor ama bilmiyorum.
Kaynanamı vereceğim daha.
Olur olur. Tamam, verin artık.
Biz iyi bakarız.
Peki iyi eğlenceler. Ne iş görüyorsun hoca sen? Kız gülme bir Allah'ını seversen.
Gülme gülme, konuş konuş.
Çay içiyor.
Ha, he. Çay içenler gülüyor mi bu köyde?
Evet.
Hadi.
Ne yapıyoruz? Piknik yapıyoruz, oturuyoruz.
He. Memnun.
Çay içiyoruz, memnunuz.
İyi.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ben Fatma Eroğlu. Derneğimizin pikniği var. Pikniğe geldik bugün. Bu kadar. <laughs> Köydeki anneme, kayınvalideme hepsine selam yolluyorum.
Ben Akıncan'ın annesiyim. Bu kermesi kendimiz düzenledik. Derneğimize katkıda bulunmak için. Başka da bir şey demiyorum.
El emeği göz nuru.
Evet, el emeğimiz, göz nurumuz. Akkuş'taki ablama selam söylüyorum.
Bizden para almazsınız herhalde.
Yok, sizden daha fazla alacağız.
Niye?
Şimdi burada para, buradaki para kazananlardan daha fazla alacağız. Bunları beşe satıyorsak size otuz beşe satacağız.
Parasız geldik.
Yok yok, parasız gel. Ben biliyorum, ben yönetimdeyim. Ben biliyorum sizin ne kadar paralayıp geldiniz buraya.
Ablasıyım. Öncelikle kardeşime e, sanat hayatında başarılar diliyorum ve e, daha iyi yerlerde görmek istiyoruz onu. Bu dern, e, bu pikniği ve e, kermesi düzenleyen, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanlarda inşallah daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Teşekkür ederim sizlere de.
Alanköy muhtarımız köyden e, piknik için gelmiş. Muhtarım hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Allah'a çok şükür iyidir. Ne?
Şimdi konuşabilirsin. Bura canlı yayın değil.
Vallahi bunlar, bu askerler hep benim.
Öyle mi?
He, bunlar benim. Bir de e, şeyinle geldik. E, ne diyeyim başka yani. <laughs> Gezmeye geldik işte. Ya, Ama o şimdi buraya canlı yayında olmaz.
Evlenmek istiyor musun muhtar? Canlı yayın değil şu an.
Öyle mi?
He.
İstiyorum bak.
İstiyorum değil mi?
<laughs> Evet.
Muhtara bir alkış yapalım o zaman. Evet, buradan duyurulur.
He.
Ben.
Hoş geldin.
Ee, sevgili muhtarımızın gelini Semra Karaoğlu. Alan köyümüze buradan çok selamlar. Hepsini çok özledik inşallah.
Eğleniyorsunuz.
Tabii derneğimiz sağ olsun. Allah hepsine inşallah çok iyi, güzel, bol çalışmalar versin. Sağ olun, size de kolay gelsin.
Gazi'nin kızıyım. Babama çok çok selam söylüyorum. Anneme, babama.
Bu ne? Hep muhtar kızı, muhtar gelini.
O kadar.
Sen de muhtarın gelini misin?
Kardeşim.
Bak gördün mü?
Kardeşim.
Kardeşim, Alanköy Dernek Başkanı'nın da kız kardeşi.
Ali abinin.
Evet, Ali abinin kız kardeşi.
Mustafa merhabalar.
Merhaba.
Ayrıca Rafet Duman da aramıza geldi. O da belki bir çekim yaparak sizlerle görüş alışverişinde bulunacak.
Efendim konuşma yapıyoruz da ben ayrıyetten bir Niksallı olaraktan, bir Niksallı olaraktan Erik Bey'le rağbet olarak sizi aramızda görmekten çok gurur duyuyoruz.
O da röportaj yapacak. Rafet Bey de burada. Ayrıca biz de pikniğimizi çektiriyoruz. C D olarak sizlere vereceğiz isteyenler efendim.
İşte dilerim ki yani bütün akkuşların, bütün şenliklerini aramızda görmek isteriz yani.
Ayrıca yine kartlarımızın kenarında olan numaraları arkadaşlarımıza teslim ediyorsunuz.
Her zaman işimizdesin, canımızdasın, sağ ol diyoruz.
Teşekkür ederim.
Çekilişlere.
Evet, teşekkür ederim.
Vay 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 vay.